Afganistan'ın kuzey bölgesi Tahar vilayetinden selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Bugün Salı 23 Ocak 2024. Hayırlı günleriniz olsun, günleriniz bereketli olsun. Şu an görmüş olduğunuz gibi Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği gönüllüleri tarafından bizlere gönderilen ayakkabı, çorap ve şapkayı hazır bir durumda aldık, hazırladık ve şu an görmüş olduğunuz gibi miniklerimiz de hazır bir durumda. Birazdan bunların dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Allah sizlerden, cümlenizden razı olsun. Bu Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği başta olmak üzere emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Bütün Türk halkına teşekkür ediyoruz. Tabii ki sizin bu yaptığınız yardım bizim bu kurstaki miniklerimizin sevincine sebep oluyor. Ve tabii ki herkes şu an bekliyor sabırsızca. İnşallah birazdan ayakkabıları, şapkaları ve çorapları dağıtımını gerçekleştireceğiz.